Evet arkadaşlar, yepyeni videoyla karşınızdayız. Woo! Evet arkadaşlar, bugün Battle Camp oynuyoruz. Woo! Arkadaşlar, bu oyunu bilen bilen, çok güzel bir oyun. Şimdi arkadaşlar, direkt menüye kalmadan rastgele oyunu başlatıyorum. Şöyle hepsini oynat. Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar, bu tilki uçabiliyor bu arada. Çok şey girdim, çok girdim. Neyse. Hadi bakalım arkadaşlar, bugün son bakın arkadaşlar. Bugün 4 video geliyor. Ay, 3 video geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. İlk video da gelecek bu arada. Arkadaşlar ve üstüne üstlük Minecraft'ta seri açacağım. Haberiniz olsun. Hardcore serisi. Neyse arkadaşlar, başladı. Hayır ya, en kötüsü çıktı arkadaşlar. Öf. Arkadaşlar çok kötü, çok kötü, çok kötü. Şimdi resim ne yapacağım? Arkadaşlar, burada böyle mavileri arkadaşlar, bakın burada. Kırmızıları boyamaya çalışıyoruz. Çok kötü değil mi? Neyse hadi şimdi böyle. Hadi bakalım kırmızı. Kırmızı pişmiyor. Gel lan buraya pislik. Arkadaşlar, bunun ana oyununu oynayayım diyorsanız videoları yorumlara atabilirsiniz. Yorumları söyleyin bu arada. Bunun asıl gerçek oyununu atmamı istiyorsanız. Bakın. Bu ne lan? Sıvı çekiyorum böyle. Oha, sıvı çekiyorum arkadaşlar. Oturarak sıvı çektim ya. Bak, buradan nasıl çıkıyorum ha? Böyle. Ya ben anlatamadım ya, ben anlatamadım. Arkadaşlar, biz daha çok yer boyamışız. Enayi gibi boyuyoruz. Önceden arkadaşlar bu sunucuları adamlar çok kötü yapıyorlardı. Çünkü sunucuları falan hileler çok kolay gidiyordu. Hadi gel lan sen de. İlk kişini vuruyorum. Öldürdüm. Ufu arkadaşlar. Böyle vurarken şunu tutacağım. Şunu bir tut. Tut tut. Ha, gel buraya. Arkadaşlar tutun. Ha, tuttum lan. Yürü git lan şimdi. Arkadaşlar, bunu uçabiliyorum diyorum. Çık. Evren çık. Allah'ına çık. Videodayım, videodayım. Arkadaşlar, burada yaptığım şey çok özür. Odaya girmişler diyorum. Lan odada ne işler var? Hadi çık. Vuracağım. Arkadaşlar o ne? Oha. Ne yaptık şuradan? Arkadaşlar, neler buldum? Benim enerjilerimden lan. Belki bunları hiç kimse almamış değil mi arkadaşlar? Alsalardı benim enerjim olmazdı, neyse. Şunu tut şuradan ben şunu istiyorum. Aha. Tuttum. Tutunca fırlatamıyorum. Çok ağır. Aha. Bunu çekeceğim. Sonra arkadaşlar kafa attım. Bunu alıp uçacağım. Kanki ne buldu? Uhu. Arkadaşlar, bu lastik çok güzel getirdi. Şunu alayım. Şunu alayım. Şöyle yapacağım şunun kafasına. Sonra böyle.
Hayır, öleceğim, öleceğim. Çok iyi, çok iyi. Enerji kaynağım var artık. Sen benim yerime. Seni boyamaya geliyorum aga. Ölümünü geliyor. Gizlice köprünün altında. Maç bitti. Biz kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar şu resmi. Öf. Arkadaşlar Mehmet videodayım. Öf ya. Şimdi arkadaşlar kötüleri kaldırıyorum. Tamam, böyle oynayabiliriz. Evet. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir oyun yapacağım. Size gerçek bu oyunun tavuk çıkamadı. Futbol çıkmasın. Arkadaşlar bu arada bu oyunda futbol da var. Bakın. Ya ben anlatamadım. Ya ben anlatamadım. Arkadaşlar bu tavuk çıktı ya. Ağzıma hayır açmasaydım keşke. Neyse burada dövüş yapabiliriz arkadaşlar bakın. Şöyle birbirimize vuruyoruz. Allah sen şunu vur. Arkadaşlar bak şuna vurursam çok iyi. Tuşlara basın. Tutamıyorum. Al lan şunu sen de. Köpek. Gel lan sen buraya. Arkadaşlar ben şunları tutamıyorum ki. Neyse yürü git lan sen. Yo ben anlatamadım. Anlatamadım yo. Şöyle kendi üstümde şöyle bir yerden tren geçiyor. Hangi yerden tren geliyor? Ya tren gelsin. Ya! Oğlum arkadaşlar şunu alırsam. Tamam, bunu kendi yerime götür. Oğlum bu gerizekalı köpek burada bizim yerimizde her şey. Şöyle şöyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şuna çok iyi. Resmen. Arkadaşlar şimdi bakın. Tamam ben de şunu koyalım.
Arkadaşlar pıtır pıtır. Sen bu. Sen evine mi susadın? Sen kendine mi susadın çocuk? Seviyorum seni. Hadi bir yerden gel. Tren bir yerden gel. Nasıl uyanıyor? Sen niye şu bana alıyorsun çocuk? Alıyorsun. Ya ben yapamadım ya ben unutamadım. Yine kazandık ve yine kazandık. Yine kazandık. Yine kazandık. Kazandık kazandık. Neyse arkadaşlar, ben çok yaptım bence. Arkadaşlar bu arada şey videosu da çekmiştim. Neydi ismi? Neyse arkadaşlar, bakın kanalıma görürsünüz ya. Tavuğu da kaldırıyorum. Lanet olsun, tavuğu da kaldırıyorum ya. Futbolu da kaldırıyorum. Yumruk oluyoruz arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar yumruk tek oynuyorum neyse. Ben size savaşı göstermeye çalışıyorum ama yumruk oynuyorum. Savaşı göstermeye çalışıyorum, kötü savaşmayacak şeyler çıkıyor. Bu videonun çok olmasını istemiyorum arkadaşlar. Çok sinirliyim. Çok olmasını istemiyorum. O yüzden arkadaşlar şey yapacağız. Yumruk oynuyoruz. Başladım. Gemideyiz arkadaşlar. Gemiyi döndüreceğim arkadaşlar. <gasps> En sevdiğim, en sevdiğim. En sevdiğim. Bunu bilen bilir. En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. En sevdiğim, en sevdiğim. En sevdiğim yapacağım. Arkadaşlar bu oyunu oynayan bilir. Uhu, uhu. Şu gemiyi döndüreceğim. Arkadaşlar bir saniye. Sen kimsin lan? İlk filmi aldım. Arkadaşlar yaptıklarım. Kimsiniz lan siz? Oğlum siz bir şey var mı? Yani tekrar öldürüp tekrar öldürüp. Arkadaşlar birisini tutarsam sonra uçacağım. Bunu tutarsam uçacağım. Bunu tutarsam uçacağım. İlk defa uçmayı göstereceğim.
Arkadaşlar bana böyle öldürmeye çalıştım ama öldüremedim ya. Ya ben siz kimsiniz lan? Orada. Seni de atacağız, seni de atacağız, seni de atacağız. Ya niye ben çıkamıyorum giremiyorum? Ya yürü git lan. İkimiz de şey. Çık lan. Arkadaşlar gördünüz mü? Dondurma yaptım. Ya ben anlatamadım, ya ben anlatamadım. Tak. Vurdum mu? Vuramadım. Arkadaşlar bayağı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman bay bay.